Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olsanız biz Allah'ıma duacıyız. Hamdolsun, şükürler olsun. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. İnşallah sizler de iyisinizdir. Biz sabahleyin kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Ben hayvanlarıma baktım geldim. Kahvaltımızı yapacağız. Nursevim'in aşağı inip odun taşıyacağız. Onları da göstereceğiz tabi. İlkin bir kahvaltımızı hazırlarken göstereyim dedim. Çayımızı attım. Nursevim yeni kalktı da. Ben de bir yandan buradan kahvaltı koymaya başladım. Dün milföylerimizden boğaçalarımız kalmıştı. Şunları göstereyim. Zeytinimi koydum. Peynirimi dildim. Şimdi reçel koyacağım. Biraz sucuk çıkardım dolaptan. Ondan edeceğim. Sabah kahvaltısı. Şöyle göstereyim sizlere. Hı. Bir saniye Nursel. Şöyle tavamı buraya aldım. Sucuğumdan koyayım. Bir şey koysun. İçeride sobamın üstüne ekmeklerimi koydum geldim. Bir yandan ısınıyor. Kızımı kaldırdım. Oğlumu kaldırdım. Kahvaltı edeceğiz.
Ben yağ kıssaydım.
Bir şey olmaz. Teflon tava yapışmaz. Bundan sonra aşağı hepimiz bir odun taşıyacağız. Çünkü havayı belli olmaz. Hava çok güzel. İlkbahardan bir gün kalmış gibi. Güllük gülistanlık. Bugün günümüzü değerlendiren bugün pazar. Herkese mutlu pazarlar dilerim. Hafta sonları dilerim. Tabii önden arkadaşlar pazarları sevinirdik. Ee, bir ya markete giderdik. Ya bir yere giderdik. Arkadaşlarımız olsun. Beyim olsun, çocuklarım olsun. Bir yere mutlaka marketlere veren bir gezer gelirdik. Şimdi artık hiçbir yere gidemiyoruz. Havayı güzel gördük mü aşağılar oturacağız diye seviniyoruz. Çünkü gerçekten insan yok ağladı, bunalıyor, sıkılıyor. Allah'ım sizler de sabırlık versin Rabbim. Büyük şehirde, apartmanlarda duranlara hiç kolay değil gerçekten. Bizler köyde devamlı aşağılar inmiş çıkmış kanı canımız sıkılıyor. Apartmanlarda, şehirlerde duranlara ne diyeceğim, yazık millete. Şöyle yumuşak sucuğumuz yeter mi Nursel?
Hı hı.
Biraz daha yapayım. Yeterli gelir herhalde. Şöyle hemen elimi yıkayayım yine.
Sen yandan dur. Şöyle tavamızı koyayım. Sucuğumuz bir şey koysun. Şöyle tabağıma alayım. Büyük bir çay içeri götürdük. Domateslerimizden biberlerimizi de doğrayan. Yazın olsa arkadaşlar şu domatesi yemesini bir seviyorsun, bir seviyorsun, çok seviyorsun gerçekten. Biberlerimi, domateslerimi yıkadım arkadaşlar ben. Yazın bir seviyorum, koparıp da mis gibi yemesi çok güzel oluyor. Ama bunları da alıyoruz, almasak da çocukların canı istiyor. Güzel oluyor yine de kahvaltılarda. Yerime sofrada bulunsun. Ama ben kışın severim genelde. Kışın daha çok severim yemesini ama yazın diyeceğim. Dalından kopmuş gibi olmuyor. Burada da makinede bardaklarımız var. Gece dün bizim bizim kız gibi vardı. Makineyi çalıştırdım Nursevim. Boşaltmadık. Gece çalıştırdık. Geç çalıştırdık tabi. Çay bardak.
Şuradan.
Buraya mı koyuyorsun? Ben makine boşaltmasını pek sevmiyorum. Nursevim boşaltır genelde. Döşe.
Anne sen doldurmayı da sevmiyorsun.
<laughs> Doldurmayı da sevmiyorum ben. Nursevim seviyor elini, elini yıkamayacağını diye doldurmasını da seviyor. Boşaltmasını da. Ama ben pek hoşlaşmıyorum. Şöyle yağ bıçağımıza da Nursevim sen bunları birazdan boşaltırsın. Geri kapatayım ben.
Tabii canım.
Nursevim daha esniyor arkadaşlar. Yeni kalktı ya. Uyku sersemi pek konuşmuyor.
Saat on iki buçuk. <laughs>
Saatte on ikiye geliyor.
On iki buçuk.
on iki on oo on iki on geçiyor ha. Ben bunları hazırlayıveriyorum kahvaltıya. Ben sabah
Hani kırk yılın başı bir kahvaltı hazırlıyorum ya.
e ben iş işliyorum. Sen hazırlarken de Nursevim.
Ne iş işliyorsun?
Aylak mı duruyorsun aşağılarda iş mi duruyorsun?
Oturuyorsun akşama kadar. <laughs> Şaka yapıyorum ki.
Oturuyor mu ben iş Nursevim? Oturduğum zaman da oluyor da.
Ben aşağı işini görüyorum.
Hı.
Şöyle sucuğumuz biraz pişsin. Buradan kırmızı biber getirelim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Demedin.
Ne diyecektim?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Al.
Ha, kırdın.
Şimdi naneyi dökeceğiz senin yüzünden Nursel.
Kırdın.
Baharatlarımızı. Bizim baharatlık yerimiz bura arkadaşlar. Biz baharatlarımızı buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Dur. Bunları beni halamın kızı hediye etti bu baharat takımına. Şu büyüklen de var daha gerisi.
Şöyle çevirsene.
He.
Bunda kahve var.
Evet. Burada nane var. Bunları benim halamın kızı hediye etti. Çok güzel. Benim tuzlu gibi, böyle tuzluk gibi olanlardan vardı. Halamın kızı Almanya'da oturuyor da o gelirken dur sevmedi işte demli yalan.
Hani altını açalım da pişsin ya.
Demliyi zobanın üstüne götüreyim. Açayım ben bunun altına. Ekmeklerimiz de ne halde bakalım içeri bakalım.
Gelin.
Gel. Dur.
Geldim.
Çayımızı getirdik. Ekmeklerimizi de koyduk. Şöyle ısınıyor. Birer tarafı ısınmış olmuş. Mis gibi yağ çalacağız. Çocuklar tereyağı çalıp yemesini biliyorlar. Seviyorlar diyeceğim. <laughs> Ben de böyle işte bir oraya bir buraya. İşte böyle kahvaltı hazırlıyoruz. Aşağıda kayınvalidemin Fadime yenge deriz. Onlar oturuyorlar. Soframızı gettik koyduk. Ekmeklerimiz ısındı. Çocuklarım şimdi oturacak, kahvaltı yapacak. Ondan sonra üçümüz bir aşağı ineceğiz. Şu şekerimizi alayım. Hı hı. İyi yere düşmedi. Çok doldurmuşsunuz. Bir peçete alıver orası. Evet arkadaşlar, çocuklarım ekmeklerini yesinler. Azıcık şuraya çay döktüm, peçete koydum Nursel. Birazdan aşağıda görüşürüz.
Uğraşma motor çıkar diye çık onu ya.
Çıkmıyor dün takılmış ya. Bak ben oturmam şurada.
Dur bakayım.
Ellerini ayağını kıstın mı? Aşağı gitmez mi motor?
Aha dur. Evet. Dur.
Azıcık ucuna koysa. Kapıyı değiyor mu? Kapıyı değiyor mu?
Hayır, kalktı. Gol.
Koymuyor mu? Sen çarparsın.
Daş koyalım onu.
Abi gel. Aa, bir öyle gösteriyorlar.
Bu tarafta. Orada yok. Şöyle gelmiş. Al.
Motoru koysan nereden dönecek hadi. <laughs> Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Nursey'in bulaşıklarımızı ben yıkadı. Biz Halil'le Ramuğa doldura koyduk. Yağış yağmadan diye biraz burada biliyor musun odunlarımız? O yüzden yağmadan ıslanmadan diye odunluğumuzu atıyorum. Kız oğlum şişenin içinde mazot gibi bir şey var ya, bekliyor.
Olur.
Fırçaslamışsın ya.
Olsun.
He?
Hayat demiştir.
Su mu?
Hmm. Ya.
Fırçaslamışsınız da ben de. Mazot suyu.
Ya. Ne?
Kayfinler. Aha. Vallahi.
Kırıyordu hocam.
Kırdın hadi camı.
Kırıyordu lan.
Biri de geçen.
Altlar kırıktı anne zaten.
Öyle mi? Biri de geçen kırdı abi.
Niye lan? Ağır geliyor. Belki çama denk.
Duvan dergah camları kırmadınız olduğunuz odun atarlar kendileri.
Bu amcanlar kessin. Dolu odunluk.
Abi yan doğru atalım çukur yere ben şuraya. Yandan attığın geri geliyor. Çukur yere at dolsun şura.
Tüy odunu bunlar arkadaşlar. Biz birinin tarlasını sürüyoruz da. Buradan da e, sürdüğümüz abiydi yabancı. Fransa'da duruyormuş.
Ağaç da yaşlı.
Heh. Ya bu, bunlar da gölgesinde arpa buğday olmuyor diye. Benim bey demiş ki Erdal bunları kes git demiş.
Yaşlı ağaçlar.
Ha, ağaçları demiş en azından ağaçlarımız ya. Şöyle tüy odunu bunlar.
Yaşlı ağaç.
Heh, yaşlanmış olmadığında
Kurumuş.
kurumuşlar. Gölgesinde de arpa buğday olmuyormuş. Geçen sene ektik biz. Bu sene de ulaf ekeceğiz yerine mallarımıza. Kesim motoru çayırdan o. Çayırda o oğlumuna. Benim adam kestiler. Ha böyle işte kuru odunlar ıslanmasın diye. Tıngır tıngır kurumuş. Nursevim de atsın biraz. Birazdan çayırda görüşürüz. Selim uyandı gördü gitti. Bakalım bir köpek var verir Nursevim. Görünüyor mu?
Hı hı. Zeki Gül'ün yanında.
Selim! Selim! Aa, bu tarafa gel anneannem gel. Köpekler var saldırı. Şunları bir daha incelemeyeceksin. Böyle mi atılacak Ali bunlar?
Attın gari. Onlara yer verin.
Bundan sonra ortasından bir avru vuru. Ee arkadaşlar böyle köyde oldu mu? Tabi bitmez iş. Yukarı işi bitiriyoruz, aşağı işimiz çıkıyor. Ben şehirde olsam ne güzel işimi bitirdim mi? Kahve malı seyrederdim. Ama burada köyde iş bitmiyor. Akşamıcık aynı iş. Kadir abine dünleseydin anneannem. Ha burada beraber oynardınız.
Yanına git de gel.
Gel gel gel. Gel buraya birazdan gelir o. Gel nenem gel yorulma gel.
Yağmur veren yer varsa kuru kuru şeylerde ıslanacak. En iyisi ıslatmadan yer çıkar. Böyle hava çok güzel.
on üç günde kardeşine gideceksen git oraya.
Sanki ilkbahar gelmiş.
Selim.
Bence terledim.
Kardeşin yukarıda çık.
Neden?
Çıkmak istiyorsan. Bak.
Ne yapıyor?
Kalan yerine buradan çekilin, yazık değil mi senin?
Ne yapıyorsun oraya?
Yukarıda oturuyor.
Tamam da buradan. İşin mi var senin?
Hayır. Evet.
Gidişe gel yukarı. Bunlar da kurumuş arkadaşlar. İnce yerler kömürün üstünde iyi oluyor. Odunları atmayacağız da kırıklı da ya. Çuvalları koyacağız da. Halil çuval getirmeye gitti. Nursey'e maça çevirecek. Ben koyacağım. Odunluk mırmırın çıktığı yere bak. <laughs> Buradan bizi seyir bakıyor. Bugün de havacık iyi. Şimdi biraz bulutlan çocuklar parkta oynuyorlar. Günlük turistanlık bugün hava. Çok güzel iyi.
Kıydıklarını koydu çuvallara. Burada bir altmış tane koydu. Mırmır. Burayı topladı. Burada süsümüz var. Hava sıcak diye çıkardık. Orada çocuklar top oynuyorlar. Parkta. Burada da var bir çuval. Annem orada oturmuş dinleniyor. Evet, yorulduk hepimiz. Babam da oraya gitti dinlenmeye.
Evet arkadaşlar. Tarlayla kıydıklarımı çuvalladım. Ondan sonra oğlum da biraz yardımı sardılar Nursey'le.
Evet, mamamızı göstereyim.
Remoklu vade kıydıklarımız.
Burayı abim yerdi, ben doldurdum.
Bunlar Sevim Remo atarken ben de çuvalları koydum. Biraz daha da gerçekten bunları yarmak için bilek lazım. Çocuk yoruldu Halil. Açık anne bir dinlenen dedi.
Ee, şey gitti, <laughs> bakkala gitti herhalde gelince. Bilmiyorum ne alacak almayacak. Bunu aldı çünkü. Vallahi yine bir videonun daha sonra geldik arkadaşlar. Çekmeyle bitmeyle bitmeyecek. Böyle hepsini biz bunu bitiremeyiz de. Yine azıcık genelttik. İyi oldu.
Daha yukarı çıkacak annem. Yemek yapacak. Biz burayı toparlayacağız biraz daha abimle. Sarabildiğimiz, yapabildiğimiz kadar yemek hazırlanasıya.
Ben çıkacağım şimdi, yemek hazırlayacağım. Eşim malları bakacak. Nur abisi yarayacak. Nur sevim açacak, atabildik kere atamadı. Yarın oluversin. İlla böyle olacak diye bir şey yok arkadaşlar da. Odunlarımız kurudu, hiç ıslanmazsa, yağmur yağmadan ıslanmazsa iyi olur. Çünkü kuru odunumuz az kaldı biliyor musun? Odunlarımız, öteki odunlarımız yaşadı biraz. Bunlar kuru. Çürümüş bunlar arkadaşlar. Çok çürümüş. Tarla sahibi de kes bari demiş. Bunlar değiştirin demiş. Bir şeye yaramıyor demiş. O yüzden mırmır arkandan geziyor Nursevim.
Hmm, evet.
Yerlerde bir şey arıyor. <laughs>
Sinekleri falan görüyor bazıları ya. O köpeklere bakıyor. Bak.
Bak. O yine dinliyor.
Oynayın dinliyor. Mırmır yanına gitsen bak hemen dönecek. Bak mırmır. Bak görüyor musun? Hemen oynayacak. Dedik. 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 Bıcık bıcık. Dedik. Mırmır. Hı. Bak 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 bak.
Nursevim kedileri çok seviyor.
Ben bütün hayvanları seviyorum.
Bak bak köpeğe bak bize. Buradan gazları oluyor. Tutsa vallahi parçalayacak. Nasıl bağlamayacaksın? Hadi bakalım sen. Kendi gazımıza da geçtik de başkasının gazlarına da sokmuyor yanına cesur. Çok fena kız. Şunu bak bir.
Adı üstünde cesur.
<laughs> Adı üstünde cesur. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonra geldik. Bugün biz videomuzu bitiriyoruz. Çünkü ben yukarı çıkacağım. Yemek hazırlayacağım. Akşam oluyor. Çocuklarım da burada biraz daha halledecekler. Bitiremedik bugün yine. Öğleden sonra başladığımızdan biraz uzun sürüyor. İnşallah tekrar görüşürüz. Kanalımıza beğenmeye, abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler.
Mırmır bay bay de.